Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizinle yeni bir ritüel paylaşmak istiyorum. Ev şartlarında yapıp güzel bir şekilde hayırını görebileceğiniz aşk ritüeli. Ritüelimizin başlığı sevdiğim kişi beni sevsin ya da sevdiğin kişi sen onu nasıl seviyorsan o da seni senin sevdiğin gibi sevsin istiyorsan bu ritüeli ev şartlarında yapabilirsiniz. Sizden ricam videoları sonuna kadar dinleyerek, videoyu üşenmeden sonuna kadar izleyerek harfiyen yaptığınız zaman güzel sonuçlar alacağınızı ya da bugüne kadar güzel sonuçlar aldığınızı da biliyorum. Bundan sonra da güzel sonuçlar alacağınızı biliyorum. Çünkü artık siz beni, ben sizi tanıdığım için gitgide ev şartlarında yapabileceğiniz daha etkili ritüeller veriyorum ve yapıp güzel sonuçlarını da söylüyorsunuz ya da alıyorsunuz. Arkadaşlar, beni yeni keşfedenlerin dikkatine, Rana Hanım bugün seni ilk defa keşfettim, acilen seninle görüşmem gerekiyor diyenlerin dikkatine ya da Google'a girip mesela Medyum Vedma Rana kimdir deyip araştıranların dikkatine, YouTube'da olduğum günden bugüne kadar YouTube sayfamda kaç tane video varsa canlı yayın ya da ister bu video şeklinde yapılmış ritüeller, paylaşımlarım hepsinin açıklama kısmında baktığınız zaman web sayfam, randevu sayfası, benimle nasıl iletişim kurmanız gerekiyor, telefon numarası hepsi detaylı bir şekilde var. Açıklama kısmında Instagram, resmi Instagram sayfamda var. Bazı şeyleri oradan mesela bazen anons yapıyorum ya da bundan sonra öyle de yapabilirim. Her yerden beni takip etmeniz için, her yerden birbirimizden haber alabilmeniz için Instagram sayfasından da takip etmenizi tavsiye ederim. Ayrıyetten sosyal medyada olan sayfalarımın hepsi 0553 670 37 43 telefona yazdığınız zaman size otomatik link gidiyor. Tüm sosyal medyadaki benim resmi sayfalarımın hepsi o linkte otomatik mesaj olarak size gelmiş oluyor. Randevu da oradan alabilirsiniz. Ürün satış sayfamda var. Ritüel için bal mum almak istiyorsanız Sevil Hanım'dan alıyorsunuz. Türkiye içi, Türkiye dışı nasıl randevu almanız gerekiyor? Ya da Medyum Vedma Rana kimdir deyip merak edenler oradan web sayfama bakarak her şeyi inceleyebilirsiniz. O sayfalar dışında benim ismim kullanılarak yapılan videolar ya da ne bileyim sayfalar benimle hiç alakası yok. Tüm videoların açıklama kısmına baktığınız zaman benim resmi sayfalarımın hepsini orada görebilirsiniz. Şimdi aşk acısı çekenlerin dikkatine, Rana Hanım, sevdiğim kişiyle birlikteyiz ama hiç ilgi alaka göremiyorum. Bana karşı soğudu. Ya da Rana Hanım, eşim beni artık eskisi gibi sevmiyor. Ya da ilgi göstermiyor. Ya da Rana Hanım, sevdiğim kişi beni terk etti. Her yerden engelledi. Geri dönsün istiyorum. Ya da biz birlikteyiz. Ailesi karışıyor. Sevdiğini de anlayamıyorum. Pek ilgi de göremiyorum diyenlerin dikkatine. Ya da birliktesin, hiçbir sorunun yok. Ama karşı tarafa karşı ne bileyim içinde bir şüphe var. Seni sevmediğini düşünüyorsan. Birliktesiniz ya da ayrısınız. Aynı evdesiniz ya da ayrı evlerdesiniz, fark etmez. Sevdiğim kişi beni sevsin ya da sevdiğin kişi sen onu sevdiğin gibi seni sevsin istiyorsan bu uygulamayı ya da ritüeli ev şartlarında yapabilirsiniz. Bu ritüel için size lazım olan şeylerden bahsedeyim. Ben daha doğrusu şöyle geçeyim şuraya. Şimdi bu ritüel için size lazım olan malzemeler, sevdiğiniz kişinin fotoğrafı şart. Arkadaşlar resim yoksa, pardon kalem düştü. Resim yoksa bu uygulamayı yapmayın. Çünkü fotoğraf şart. İster eski fotoğrafı ister yeni fotoğrafı, sevdiğin kişinin resmi şart. Örneğin şöyle bir silüet çizeyim. Ama siz fotoğraftan yapın. Şimdi ben kimseye yapmadığım için size örnek gösteriyorum. Şimdi sevdiğin kişinin net bir tane fotoğrafı lazım. Bu bir. Kural bir. 7 tane kırmızı mum lazım. Bu uygulamayı bir kereye mahsus yapıyorsun ama 7 tane kırmızı mum şart. Kırmızı renk mumumuz aşk temsil ediyor. O yüzden de 7 tane kırmızı mumumuz şart. Şimdi 7 tane hiç kullanılmamış iğne lazım. 7 adet, şöyle yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, şöyle 7. 7 tane hiç kullanılmamış iğne lazım. Bir parçacık kırmızı ip lazım. Bir parçacık kırmızı ip lazım. İğneler gözüktü mü yok mu bilmiyorum. Ben kameradan uzak olduğum için. 7 tane iğne lazım. İğneler biraz uzun, biraz daha kalın olabilir. Evinizde kullanılmamış iğne varsa onu da kullanabilirsiniz. Ya da niyet ederek yeni de alabilirsiniz. Şimdi bir tane büyük, bir tane şu şekil demir tabak, kibrit, 7 tane kırmızı mum, sevdiğin kişinin fotoğrafı, bir parça ip ve 7 tane sıfır iğne kullanılmamış. Ayrıyetten de bir parçacık kırmızı şu şekil kumaş lazım. Şimdi başlıyoruz uygulamaya.
Kadınlar bu uygulamayı özel günde yapabilirsiniz. Bu uygulamanın malzemelerini önceden hazırlıyorsunuz ve cuma günü bulunduğun ülkede akşam saat 23'te başlıyorsun, 23.45'e kadar bitiriyorsun. Rana Hanım ben geciktim, malzemelerim vardı. Geç saatte yapabilir miyim? Ya da başka bir saatte yapabilir miyim? Ya da ertesi gün işte yetişemedim, cumartesi yapabilir miyim diyenler hayır. Bekleyeceksin. Cuma günü yapılması gerekiyor ve hangi ülkede yaşıyorsan o ülkenin saatiyle saat 23'te bu uygulamayı yapmaya başlayacaksın ve 23.45'e kadar bu uygulamayı yapıp bitirmen gerekiyor. Şimdi sevdiğim bir dakika, ışık olmadığı için burada ne bu? Sevdiğin kişinin üzerinde. Uyarıda bulunayım. Mesela sevdiğin kişinin üzerinde negatif varsa bu uygulamayı 40 günde bir kere yenileyeceksin. Sebep negatif varsa, yolu bağlandıysa ya da bireysel olarak sana gelmesin diye bir şeyler yapıldıysa hemen sonucunu alamayacaksın. 40 günde bir yenilemen gerekiyor. Yenilendiği zaman nasıl yenilemem gerekiyor derseniz, şimdi ben burada nasıl yenileceğini, yenilenmesi gerekiyor bunu söyleyeyim. Çünkü bazen unutabilirim. Unutmadan söyleyeyim, sonra ritüele geçeceğiz. Yenilenmesi gerektiği zaman iğneleri çıkartıyorsun, çöpe atıyorsun. Fotoğrafı yakarak külünü evindeki musluğun altından suda mesela akıtıyorsun. Musluğu aç, külü gitsin işte suyla birlikte. Kumaş parçasını tekrar kullanabilirsin. İpi de çöpe atıyorsun. Şimdi ve sıfırdan işte şu an nasıl yapıyorsak tekrar aynısını yapıyorsun. Şimdi 40 günde bir sonuç almayan kişiler yapabilir. Sonuç alan kişiler her sene bir kere yenilemesi gerekiyor bu uygulamayı. Ritüeli harfiyen yaparsanız sonuç alabileceksiniz. Şimdi 7 tane kırmızı mum, 7 iğne, sevdiğin kişinin fotoğrafı, ondan sonra dörtgen bir tane kırmızı kumaş bir parça diyeceğim. Aldın. Ondan sonra bu uygulamayı yaparken telefonunu kökünden kapat. Hiç kimseyle mesajlaşma ya da ben şu an aşk ritüeli yaparım deyip kimseye söyleme. Gizli bir şekilde bu uygulamanın yapılması gerekiyor. Ya da senin bunu yapacağın zaman mesela bu uygulamayı evin içinde ya da bulunduğun odada kimse olmaması daha iyi. Ya da birileri varsa bu uygulamayı yapsan da hayır göremezsin. Çünkü ritüel sessizliği sever. Ritüelin sonucunu almak istiyorsan yapıyorsun ve unutuyorsun. Olması gerekeni bu. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz ritüelimize.
Ben şöyle yapayım bir göreyim yazdıklarımı çünkü o da karanlık. Şimdi konsantre oluyorsunuz. Konsantre oluyorsunuz. Sevdiğiniz kişiyi, kendinizi, güzel şeyler düşünüyorsunuz ve niyet ediyorsunuz. Niyet ettiğiniz zaman kesin ve net ya da iki kere, üç kere aynı şeyi tekrarlamayacaksın. Bir kere de kesin ve net olarak niyetini söyleyeceksin. Başlıyoruz ritüelimize. Şimdi kırmızı kumaşı serdin. Sevdiğin kişinin işte fotoğrafını aldın. Bir dakika, iki dakika baktın. İşte güzel şeyler düşündün. Ondan sonra resmi koy. Mumlar, kibritler hepsi hazır yanımızda. Niyet ediyoruz. Ben felanı kızı felanı niyet ettim. Felanı oğlu felanı. Ben onu sevdiğim gibi sevsin. Aşk olsun. Bir ömür boyu beni sevsin diyorsun. Dedikten sonra fotoğrafı sol avucuna şöyle tuttun. Şöyle tuttun. Sevdiğin kişinin gözlerine bakıyorsun. Konsantre oluyorsun. Sevdiğin kişiyi sanki işte beraber bir telepati kurduk gibi güzel şeyler ya da yaşadığın en güzel anları düşünmen gerekiyor. Ondan sonra saat yönüden mumları yakarak mesela tek tek mumları yakmaya başlıyorsun. Eğer olursa saat yönüden şu şekil koyabilirsin. Şimdi başlıyoruz mumları yakmaya. Ben arkadaşlar şöyle karanlık ya. Bir dakika. Önce mumu sağlam şey yapabilmemiz için şurasını şey yapayım. Bir dakika. Ritüel için bal mumu almak isteyenler Sevil Hanım'dan alabilirsiniz. Otomatik linklerde sonu 99 19 olan hattımız ritüel için bal mumu alabilirsiniz. Şimdi ilk mumu yakıyorsun. İlk mumu yakarken şunu söyleyeceksiniz. Ben mumu değil, filanı kızı felanı ya da filanı oğlu filanının içinde aşk ateşi yakıyorum. Beni sevsin, bana ısınsın, bana bağlansın dedin. Birinci mumu yaktın bu şekil. Bilmiyorum gözüküyor mu yok mu? Bir saniye ben şöyle bir bakayım. Tamam, gözüküyor büyük ihtimal. Birinci mumu yaktın. Arkadaşlar bu şekil her mumu yakarken ben örnek göstereyim, video uzamasın. İkinci mumu aldın, gene aynısını söylüyorsun. Ben mumu değil, filanı kızı filanının ya da filanı oğlu filanının içinde aşk ateşini yakıyorum. Beni sevsin.
Bana ısınsın, bana bağlansın. Bu şekil 7 tane farz et, 7 tane mumu devam ettin. Bir saniye. Her mumu yakarken bunu söylüyorsun. İster bir mum yakıp mesela oradan da şey yapabilirsiniz. İlla her seferinde kibrite gerek yok. Şimdi 7 tane mumu farz edin. Şimdi video uzamasın. Anlayış gösterin. 7 tane mumu şu şekil yaktın. Sonra her seferinde de ben mumu değil, filanı kızı filanının ya da filanı oğlu filanının içinde aşk ateşini yakıyorum. Beni sevsin, bana bağlansın dedikten sonra, bana ısınsın dedikten sonra sıra iğnelere geliyor. 7 tane iğneye, her iğneyi tutarken mesela iğneyi ısıtıyorsun. Mesela 7 tane iğne var düşün şurada. Şu şekilde söyleyeceksin iğneye. İğneleri mumdan ısıtarak ve her ısıttığın zaman şunu söyleyeceksin. Sıcak iğne filanı kızı filanının ya da filanı oğlu filanının aklına girdiği an, aklına girdiği anda beni düşünsün, beni özlesin. Tüm şeylerin, mumların üzerinde bu iğneyi tutuyorsun. Beni düşünsün. Dur bir dakika. Sıcak iğne aklına filanı kızı filanının ya da filanı oğlu filanının aklına girdiği anda beni düşünsün, beni özlesin, hep aklına geleyim. İşte 7 tane yanan muma bu bir tane iğneyi şu şekil tutuyorsun. Ondan sonra sevdiğin kişinin şurası beyin kısım düşün. Şöyle iğneyi önce ortadan şu şekil, ay pardon. Şöyle diyeyim, yanlış tutmuşum iğneyi. Şu şekil, şu şekil soktun. Aklına işte iğne ısındı, beni düşünsün, aklına geleyim, işte 7 tane şey de söyledin. Ondan sonra şöyle soktun. 7 tane iğneyi şu kafa kısmına, baş kısmına şu şekil ısıtarak, her ısıttığında da iğnelerinizi biraz uzun alın. Ben hata yapmışım işte küçük iğne alarak. Şimdi her iğneyi bu şekil ateşte ısıttın 7 mumda. Her birini söyledikten sonra iğnenin sivri kısmı şöyle alta bakıyor. Yukarıya, havaya baktırmayın. Havaya bakmasın. Sivri kısmı alta bakıyor. Çünkü iğnenin sivri tarafını ısıtıyorsun. Şu şekil 7 tane mesela buraya 3, önce ortaya 1, sonra 3 bu tarafa, 3 bu tarafa. İşte 7 tane olmuş oluyor. Bu şekil aklı kısmına işte başına ya da şuraya aklına geleyim diye bunu yaptım. Bunu yaptıktan sonra farz et 7 tane yapıldı. Bunu yaptıktan sonra 7'sini de beyne sapladın. Ondan sonra iğneler bittikten sonra resim şu şekil kalıyor. İğnelerle birlikte dokunmuyorsun. Resim kalıyor ve mumlar yanmaya devam etsin. Sen şunu söyleyeceksin. İğneleri sapladın. Ondan sonra şunu söyleyeceksin. Ben seni sevdiğim gibi sen beni seveceksin. Bir ömür boyu benimle olacaksın. Amin. 7 defa tekrarlıyorsun. Ben seni sevdiğim gibi sen beni seveceksin. Bir ömür boyu benimle olacaksın. Amin. Ben seni sevdiğim gibi sen beni seveceksin. Bir ömür boyu benimle olacaksın. Amin. 7 defa bunu söyledikten sonra sen bu odadan çık. Mum sonuna kadar yansın. Bu fotoğraf bu şekil kalsın. İpini de şöyle şöyle şu tarafta hazırla. Eğer mumunuz bal mumu kullandığınız için mumunuzda mesela bazı parçalar kalabiliyor, bazında kalmayabilir. Mumlar yanıp bittikten sonra 1 saat, 2 saat fark etmez ya da uyudun kaldın örneğin, ertesi günü sabah da olabilir. Alıyorsun mumun kalan parçalarını şu sevdiğin kişinin kalp kısmına mumdan kalan parçaları şöyle koyuyorsun. Farz et şöyle mumdan bir parça kaldı, topladın hepsini, fotoğrafın işte kalp kısmına şu şekil koyuyorsun. Eğer mesela mumdan parça kalmazsa sorun değil. Problem yok. Birçok mumdan kalıyor, birçoğundan kalmıyor. Şimdi eğer kalırsa kalp kısmına koydun bunu da. Ondan sonra yapman gereken şu şekil fotoğrafı, bir dakika. Bu kumaş parçasına, kırmızı kumaş parçasına şöyle katladın, işte şöyle bir sardın ya da doladın artık ne diyorlar. Şu şekil yaptıktan sonra bu ip ile bağlamıyorsunuz. İpi sadece şöyle yaptın, bitti. Açılmasın amaç. Şu şekil ipi yaptın, bitti. Bunu yatak odanda saklıyorsun. Sevdiğin kişi mesela artık sana ilgi göstermeye başladığını ya da seni aradı, engeller kalktı. Seni sevdiğini hissediyorsun, artık farkında oldun ki bu ritüelin sana bir faydası oldu. Bu sefer ne yapıyorsun? Alıyorsun şeker ya da şireli bir şeyler ve birilerinin yüzünü güldürüyorsun. Bu ne anlama geliyor? Evrene teşekkür etmiş oluyorsun ya da o an sana bu işlemde sesini duyan ruhlara, meleklere teşekkür etmiş olacaksın.
Şimdi arkadaşlar unuttuğum bir şey varsa bilmiyorum. Mesela bunu yaptınız, 40 güne kalır kalmaz sonuç alıyorsunuz. Mesela 40 günü geçti, sevdiğin kişiden ses soluk yok ya da sevdiğin kişiden hiçbir sonuç göremiyorsun. Hemen bu uygulamayı yenilemen gerekiyor. Nasıl yenilemen gerekiyor onu söyledim. Mesela bunu yaptın, 40 güne kalıp kalmadan sonuç aldıysan senede bir kere yaptığın günü unutma. Senede bir kere bu uygulamayı yeniden tekrarlayabilirsin. Sevenler kavuşsun, küs olanlar barışsın. Bu dünya sevenlerden, aşk olanlardan ibarettir. Ama birçok sevgilerde imkansız oluyor. İşte ev şartlarında deneyin. Eğer sizin için sevdiğiniz kişi hayırlıysa tabii ki de güzel bir şekilde sonucunu alacaksınız. Ve karşı tarafın üzerinde negatif yoksa, bir engel yoksa tez zamanda sonuç alacaksınız. Bugüne kadar yaptığınız ritüeller nasıl güzel size faydası olup da güzel tez zamanda etkisini gösterdiyse bunun da tez zamanda size faydası olsun. Çünkü ben canı gönülden veriyorum. Ve sizden ricam arkadaşlar, şu telefon numaralara yazdığınız zaman ya da herhangi bir paylaştığım videonun açıklama kısmına baktığınız zaman resmi web sitelerim, resmi randevu sayfalarım ya da bana nasıl doğru bir şekilde ulaşabilmenizle ilgili tüm bilgiler var. Bundan sonra da bu şekilde devam edelim. Yolunuz açık olsun, hayrını görün. Görüşürüz.